Merhabalar, Alev Alev dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Alev Alev dizimizi çok sevdiyseniz ve asla final olmasın diyorsanız videomuzu beğenerek sayımızı hep birlikte göstermiş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Ömer ile Rüya aşkı kısa bir süre küs geçiyor. Rüya Ömer'i tamamen yanlış anlamıştı ve bu yüzden Ömer onun gönlünü almaya başlıyor. Diğer bir yandan ise Çelebi Cemre'ye yaptığı saldırılardan sonra Güneş babasından iyice soğudu ve artık annesini istiyor. El birliğiyle düzenledikleri ev ise Güneş hem devlet tarafından hem de kendi isteğiyle artık annesinde kalmasını sağlayacaktır. Ayrıca Ozan ise gitgide de Cemre'ye aşık olmaya başladı. Artık Cemre'ye de açılacak ve sevgili olacaklar. Tabi bu sevgililikleri kısa bir süre sonra velayet için ise evliliğe dönüşüyor. Son olarak şunu da söyleyebiliriz ki Çelebi ile Çiçek ile Atlas sayesinde yakınlaşmaya başlayacak ve çok yakında aralarında ise bir aşk doğacaktır. Ama Ali bu yüzden büyük bir yıkım geçiriyor. Çiçek Ali'yi üzmemek içinse elinden gelen çabayı göstermektedir. Analiz videomuz da burada sona erdi. Daha çok analizlerimden haberdar olmak istiyorsanız zil bildiriminizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.